Kayıp arıyoruz.
İsminde.
E, bir iki zaman sonra Beyhan Mutlu'yu arıyoruz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani böyle, bilmiyorum nasıl olduysa.
Hı hı.
Dedim Beyhan Mutlu benim. O hiç gene şey yapmadı yani, gene devam ediyor.
Kendini arayan adam konuştu, dünya umurunda değil dedi.
Olan oldu. Dünya umurumda değil.
Dünya basınına da konu olan olay Bursa İnegöl'de yaşandı. Beyhan Mutlu'dan haber alamayan arkadaşları jandarmaya haber verdi.
Ekipleri aramış herhalde.
Ekipleri aramış. E, ben de sabaha karşı bir kalktım, bir baktım bir şey var aşağıda.
Beyhan Mutlu olup bitene bakmak için ekiplerin yanına gitti. Birisini arıyorlardı. O da aramaya katıldı. Bilmeden kendi kendini aradı.
Ben de indim, soruyorum yani ne oldu falan. Ya, şey var dedi yani, kayıp var falan. Ben de karıştım aralarına, ne yapayım? Bilmiyorum ama olayı nasıl oldu.
Kaybı arıyorsunuz.
Ha, kayıp, kayıp arıyoruz.
Bilmiyorsun isminde.
Beyhan Mutlu belki tanıyorumdur diye ekiplere kimi aradıklarını sordu. Aradıkları kişi bizzat kendisiydi.
E, bir iki zaman sonra Beyhan Mutlu'yu arıyoruz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani böyle, bilmiyorum nasıl olduysa.
Hı hı.
Dedim Beyhan Mutlu benim. O hiç gene şey yapmadı yani, gene devam ediyor.
Ekiplere söyledim bunu. Ben Beyhan Mutlu mu?
Aynen. Ekiplere bizden arayan işte Akut'un adamı herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Beyhan Mutlu ekiplerle yarım saat kendini aradı, sonunda gerçek ortaya çıktı.
Beyhan Mutlu benim deyince ondan sonra karıştı ortalık gene, bulduk adamı diye. <laughs>